Galatasaray'da uzun süredir gündemi meşgul eden kaleci transferi, Uğurcan Çakır'la anlaşılmasının ardından son buldu. yirmi dokuz yaşındaki milli kaleci, sarı-kırmızılılara imza atmasıyla birlikte Türk futbol tarihine geçen isimlerden biri oldu. İşte detaylar. Fernando Muslera'nın ayrılığı sonrası birçok isimle transferde görüşen Galatasaray, Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır'ı transfer ederek bu açığı kapattı. Sarı Kırmızılılar yirmi dokuz yaşındaki file bekçisi için Bordo Mavililere otuz üç artı üç milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Bu transferin tamamlanmasıyla birlikte milli eldiven, adını en pahalı transferler listesine üst sıralardan yazdırdı. Reklam. İşte Süper Lig'e transfer olan en pahalı futbolcular. Moussa Sow Lille büyüktür Fenerbahçe on milyon euro. Raul Meireles Chelsea büyüktür Fenerbahçe on milyon euro reklam. Y O U N E S Belhanda Dinamo Kiev büyüktür Galatasaray on milyon euro. Ernest Muçi Legia Varşova büyüktür Beşiktaş on milyon euro. Mauro Icardi P S G büyüktür Galatasaray on milyon euro reklam. Almusrati Braga büyüktür Beşiktaş on bir milyon euro. D I E G O C A R L O S Aston Villa büyüktür Fenerbahçe on bir nokta dört yedi milyon euro. Sofyan Amrabat Fiorentina büyüktür Fenerbahçe on iki milyon euro reklam. Bruma Sporting büyüktür Galatasaray on üç milyon euro. Emanuel Emenike Spartak Moskova büyüktür Fenerbahçe on üç milyon euro. M B A Y E D I A G N E Kasımpaşa büyüktür Galatasaray on üç milyon euro reklam. D A N I E L G U I Z A Mallorca büyüktür Fenerbahçe on dört milyon euro. N I C O L O Z A N I O L O Roma büyüktür Galatasaray on beş milyon euro. Cengiz Ü N D E R Marsilya büyüktür Fenerbahçe on beş milyon euro reklam. G E D S O N Fernandes Benfica büyüktür Beşiktaş on altı milyon euro. Jardel Porto büyüktür Galatasaray on yedi nokta sıfır beş milyon euro. G A B R I E L Sara Norwich City büyüktür Galatasaray on sekiz milyon euro reklam. D O R G E L E S Nene Salzburg büyüktür Fenerbahçe on sekiz milyon euro. Y O U S S E F N N E S Y R I Sevilla büyüktür Fenerbahçe on dokuz.
beş milyon euro. Kerem A K T Ü R K O yumuşak G L U Benfica büyüktür Fenerbahçe yirmi iki nokta beş milyon euro reklam. Orkun K Ö K Ç Ü Yıldız Benfica büyüktür Beşiktaş yirmi beş milyon euro. W I L F R I E D S I N G O Monaco büyüktür Galatasaray otuz yedi milyon euro. Uğurcan Çakır Trabzonspor büyüktür Galatasaray otuz üç milyon euro reklam. V I C T O R O S I M H E N Napoli büyüktür Galatasaray yetmiş beş milyon euro. Yıldız Orkun Kökçü'nün transferi iki bin yirmi altı yazında gerçekleşecek. Bu listede on milyon euro ve üzerindeki futbolcular derlenmiştir. Yazı boyutu küçük normal orta büyük ekstra büyük, ana sayfa yazı boyutu paylaş kaydet görüntüle. Günün önemli manşetleri.